Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yükseliş artık yan tahtalara döndüyse bu yan tahtalarda alınabilecek, çok dip seviyelerde olan, patlama yapabilecek, büyümeye devam eden ve hak edişinin altında yer alan dört tane şirketi sizlerle birlikte inceliyor olacağız. Bildiğiniz gibi patron alım satımları ve yabancı oranları videolarımızda gördüğünüz üzere artık biraz daha endeksteki özellikle bu yatay nötr seyir devam ettiği sürece, bu seviyelerde kaldığımız sürece işler biraz daha yan tahtalara dönmeye başlıyor. Bizler de burada erken pozisyonlanabiliriz. Tabii ki bu işlemleri yaparken kademeli alım satım yapmayı, portföy çeşitlendirmesi oluşturmayı, yatırım sepeti oluşturmayı, destek direnç takip etmeyi ve teknikte doğru al pozisyonlarını kontrol etmeyi unutmayacağız. Fakat eğer endeksin yorumu artık biraz biraz yan tahtalara kaydıysa bizim bu yan tahtalar içerisinde pozisyonlanabileceğimiz, kademelenebileceğimiz dört önemli hisseyi sizlerle birlikte inceliyor olacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum bırakmayı unutmazsanız çok teşekkür ederim. Hemen başlayalım. İlk şirketimiz B M S Birleşik Metal olarak karşımıza geliyor. Yeni halka arz olmuş bir şirket olduğu için çok fazla teknik verisi, grafiksel verisi bulunmuyor. Bu yüzden biz biraz da temel tarafından yararlanıyor olacağız. Burası bizim için daha önemli. Şimdi öncelikle çok inanılmaz bir veri ki iki bin yirmi iki üçüncü ay ile iki bin yirmi iki altıncı ay arasında öz kaynaklarını tam ikiye katlayan bir şirket görüyoruz. Satışlarını beşten fazlaya katlıyor. Esas faaliyet karını yine keza dördün üzerinde katlıyor ve net dönem karında üçten fazlaya katladığını görebiliyoruz. Aynı zamanda gelip hak edişini hesapladığımız zaman bakın şöyle altmış iki milyon T L'lik bir net kar görüyoruz. Çarpı iki yapıyorum. Ödenmiş sermayesi olan otuz altıya böldüğümde hisse başına üç lira kırk dört kuruşları, ortalama on F K'dansa otuz dört buçuk liraları bizlere göstermiş oluyor. Çarpanlarına baktığımızda gayet güzel seviyelerde olduğunu görebiliyoruz. Öz kaynak karlılığının şu an tabii ki yeni halka arz olduğu için veriler tam oturmamış ama yüzde kırklar mertebesinde olması enflasyonun ve faiz oranının civarlarında hareket edebiliyor demektir. Bu da öz kaynak karlılığı için yeterli bir seviyedir. Kaldıraç oranı fena sayılmaz ve cari oranı da gayet iyi konumlarda. Özellikle öz kaynak ve gelir büyüme hızları, bakın öz kaynaklar ve gelir büyüme hızları çok çok üst düzeylerde olduğu için B M S Birleşik Metal bizim buradaki ilk hissemiz olarak karşımıza geliyor. Dip seviyelerde on dokuz lira kırk altı kuruşları görüyoruz. Daha aşağıdan alım yapabilmek için destek noktalarımızı on sekiz otuz ikilere ve aşağıda on sekiz sıfır altılara koymamız mümkün. Hemen gelelim ikinci hissemize geçiş yapalım. Şöyle sizlerle birlikte ikinci hissemizi açayım. Pergamos Lotus dış ticaret tarafındayız. Şimdi öncelikle burada destek dirençleri çok iyi takip etmemiz gerekiyor. Daha önceki bir videoda da sizlere söylemiştim. yirmi beş lira kırk altı kuruşlar bizim için güzel bir destek noktası demiştim ki buraya fitilin bir kez indiğini görebiliyoruz. Hatta şurada ikinci kez indiğini görebiliyoruz. Buralarda yapacağımız şeyler sabah uyandığımızda piyasa açılmadan bu doğru destek noktalarını daha önceden belirlemiş olduğumuz destek noktalarına alımlar koymamız gerekiyor ki gün içerisinde düşüşler gerçekleşirse bu alımlara değebilelim. Şimdi burada yirmi beş lira kırk altı kuruşlar bir alım seviyemiz, fakat bir alım seviyemizde yirmi dört lira elli dört kuruşlar olarak karşımıza çıkıyor. Daha aşağıdaysa yirmi iki lira doksan sekiz kuruşlarla yine birlikte devam etmiş oluyoruz. Hemen gelelim hissemizin değerlemesine ve büyümesine bir göz atalım. Şöyle baktığımız zaman öz kaynaklarında negatif bir devam ettiğini görüyoruz.
Kestik. Öz kaynaklarda negatif bir seyir izlediğimizi görüyoruz. Satışlarımız ikiye katlanmış, esas faaliyet karı üçe katlanmış ve net dönem karında üçe katlandığını görebiliyoruz. Hemen hızlı bir hesaplama modeli yaptığımız zaman ödenmiş sermayesi olan yedi nokta dört milyona bölelim bunu. yedi nokta dörde böldüğümüzde hisse başına ortalama on F K'dan hesaplarsak da kırk üç liralık bir hisse değerlemesi karşımıza çıkıyor. Çarpanları gayet güzel marjlarda, öz kaynak karlılıkları çok güzel ritüel şeklinde artıyor. Kaldıraç oranı arttırması çok güzel bir durum. Şu anlık baktığımızda da cari oranı da gayet normal seviyelerde yer alıyor. Pergamon Status dış ticarette ikinci hissemiz olarak burada yer alıyor. Yan tahta portföylerinde endekste olabilecek nötrlükte yan tahta portföyleri hareket ederse bunlar hangi dört şirkette olabilir veya yatırım yapılabilecek dört şirket nedir? Bunları inceliyoruz. Hemen devam edelim bir sonraki şirketimizle. Bir sonraki şirketimiz Derlux Yatırım Holding olarak karşımıza çıkıyor. Tekrar ifade ettiğim gibi bunların detaylı temel teknik incelemelerini mutlaka gerçekleştirin. Veya bu detaylı incelemeleri yapabilecek zamanınız yoksa yoğunluğunuzdan dolayı aşağıda linklerini size bıraktım. Katıla kaydolabilirsiniz. Ben katıl tarafında bu hisseleri çok daha detaylı bir şekilde inceleyerek sizlere sunuyorum. Fakat katıl tarafında hisseleri hangi zamanlarda paylaşacağıma ben karar veriyorum. O yüzden buradaki özgürlüğümü sizlerle ifade etmek veya paylaşmak istiyorum. Yani şu anda piyasayı riskli görüyorsam piyasa risklidir ve on gün on beş gün hiçbir şekilde hisse çekimi veya hisse anlatımı eğitimi gerçekleştirmeyebiliriz. Fakat piyasayı çok iyi görüyorumdur. Bir hafta içerisinde üç dört videoyla da orada bildirimlerde bulunabilirim. Ama eğer zamanınız yoksa doğru hisseleri incelemekte, işte faaliyet raporu okuma, kap takibinde, temel analizde zorlanıyorsanız açıklamalar ve yorumlar kısmına bıraktığım linkten katıla kaydolabilirsiniz ve orada daha rahat bir şekilde analizlerinizi gerçekleştirmiş olabilirsiniz. Şimdi gelelim Derlux Yatırım Holding'e. Derlux Yatırım Holding'in alım noktaları ikiye ayrılıyor aslında. üç otuz üçler seviyesi birinci seviye, üç on dörtler seviyesi ikinci seviye olarak ayrılıyor. Endekste büyük çıkışlar olursa iki yetmiş sekizler de bize son kademe olarak gözüküyor. Ama değerlemesine baktığımızda aslında çok ilginç bir şey göreceğiz. Çünkü değerlemesi çok güzel ilerliyor aslında bu şirketi. Bir yan tahta şirketi olsa da ilerlemeleri gayet güzel. Satışlarını ikiye katlıyor. Esas faaliyetten elde ettiği karı altıya katlıyor. Net dönemden elde ettiği kar neredeyse on beşe katlıyor. Bu inanılmaz bir şey. Aynı zamanda değerleme modelini yaptığımız zaman şöyle kırk iki çarpı iki yapıp senelik net karın ortalama seksen dört milyon olarak buluyoruz. yetmiş beş milyona böldüğümüzde ve on F K'dan çalıştırdığımızda hissenin ortalama ederleri on liralar mertebesi, yani ortalama üzerinde üç katlık bir potansiyel olduğunu görebiliyoruz. Öz kaynak karlılığı işte yüzde altılardan başlıyor, otuz beş, elli ve şu anda yüzde altmış üç öz kaynak karlılığıyla hareket ediyor. Kaldıraç oranını çok güzel yüzde on civarında arttırmış ve paranın o maliyetsizliğinden de şu an yararlanabildiğini görüyoruz. Bu sayede üçüncü şirketimiz Derlux Yatırım Holding A Ş olarak karşımıza çıkmış oluyor. Alım seviyelerini tekrar ifade ettim. Fakat sizler dediğim gibi eğer katıl tarafında yoksanız bunların teknik yorumunu yapmalısınız. Mesela nedir? Şu anda gördüğünüz gibi göreceli güç endeksi kendi hareketli ortalamasını aşağı yönde kırmış.
Wave Trend osilatörü bir sat sinyali vermiş ve muhtemelen de hareketli ortalamanın altına geçişler yapılıyor. O zaman doğru alım noktaları bu seviyeler değildir. Ya biz burada dediğim gibi yine üç otuz üç otuz üçleri deneyeceğiz ya daha aşağıda üç onları bekleyeceğiz ya da göstergelerin ala geçtiği noktayı bekleyeceğiz. Ya da bunların hepsini yapabileceğiz. Nedir? üç otuzlardan bir kademe atacağız. İşte üç onlardan bir kademe atacağız. Bir kadememizde sinyallerin yükselişe geçtiği noktaya belirleyip bekleterek doğru bir yatırım stratejisi izlemiş olacağız. Burası bizim için oldukça kritik bir noktadır. Dediğim gibi bunları iyi kavrayabilmek için ya katıl tarafında olabilirsiniz ya da sizlere ücretsiz olarak anlattığım eğitimleri üç yüz beş yüz videoluk bir eğitim serisi var. Onları tamamen izlerseniz de bu kıvama kendiniz zaten gelebileceksiniz. Şimdi gelelim son şirketimizin analizine. Park Elektrik Üretimi, Madencilik, Sanayi ve Ticaret A Ş. Şimdi ben bir kere faaliyet raporu ve burada gördüğümüz isimden zaten şirketi çok fazla yükseliyorum. Neden? Çünkü bir elektrik üretim ve madencilik içerisinde bulunan, geleceğin sektörlerinde yer alan enerji tarafında hakim bir şirketi görüyoruz. Zaten bu yüzden de dip seviyelerde altı liralardan tepe seviyelerde on beş liralara gitmiş ve ortalama yüzde yüz yirmilik bir kar marjı elde ettirmiş. Ha bu endekse göre şöyle baktığımızda Haziran'dan beri çok büyük bir yükseliş mi? Hayır, çok büyük bir yükseliş değil ama ederinin üzerinde bir yükseliş olabilir. Yani bu kadar endeks yükselmedi. Şimdi bu yüzden bizim alım seviyelerimiz, hatta yatay çizgilerde koyayım ki sonradan videoyu tekrar izlerseniz görebilirsiniz. on bir yetmişler seviyesi bizim birinci alım seviyemizdir. Bunun üzerinde alımlar çok mantıklı veya sağlıklı durmuyor. İkinci alım seviyelerimiz ise on yetmiş dokuzlar olarak karşımıza çıkıyor. Ha biraz daha yukarıdan maliyetlenebilirim, daha uzun vadeli yatırımcıyım diyorsak burada da karşımıza şurada gördüğünüz on iki kırk dokuzlar on iki elliler seviyesi çıkmış oluyor. Buraları takip etmemizde fayda var. Şimdi gelin bir öncelikle teknik incelemesinden önce temel incelemesini gerçekleştirelim. Sonra tekniğe tekrar birlikte döneceğiz. Temeline geldiğim zaman Park Üretim, Madencilik ve Sanayi Ticaret A Ş satışlarını ortalama üçe katladığını, esas faaliyet karını ortalama üçe katladığını, net dönem karını neredeyse dörde katladığını görebiliyoruz. Aynı zamanda öz kaynaklarında yüzde yirmilik bir büyüme gerçekleştiriyor ve son açıkladığı bilanço da zaten gayet güzel. Hemen hak edişine baktığımız zaman çarpı iki ile beş yüz yirmi milyon T L'lik bir senelik kar görüyoruz. yüz kırk sekiz milyona böldüğümüzde hisse başı üç lira elli kuruşları görüyoruz. on F K'dan çalıştırdığımızda otuz beş liralar seviyesini mümkün görebiliyoruz. Fakat biz burada otuz liraları daha mümkün göreceğiz ve üzerinde iki kattan fazla, iki buçuk kata yakın bir potansiyel olduğunu anlayabileceğiz. Aşağı geldiğimiz zaman öz kaynak karlılığı yukarı yönde revize eden, kaldıraç oranını arttıran, cari oranını da bir on bir seviyelerinde normal tutan bir şirket olarak Park Elektrik Üretimi Madenciliği görüyoruz. Burası bizim için özellikle de satışlarındaki şu ritüel artış dolayısıyla yatırım yapılabilecek dördüncü ve aslında geleceğe dönüklük olarak baktığımızda ise en kuvvetli şirket olarak yer alıyor. Teknikte yapabileceğimiz şeyler şu anda gördüğünüz gibi bir al sinyali gelmiş. Eğer trade yapmayıp uzun vadeli yatırım için bekliyorsak bu al sinyallerinin bu seviyelerinden değil de dediğim gibi ilk sinyal olarak on iki kırk altılardan bir kademe atılabilir. Sonrasında ise daha aşağıları kademelenmek için mutlaka beklemeliyiz. Yani ala geçti diye hemen saldırmamız gerekmiyor. Özellikle orta uzun vade bekleyeceksek daha düşük seviyeleri beklememizde fayda var.
Bugün sizlerle birlikte yükseliş artık yan tahtalara geçtiyse veya geçtiğinde alınabilecek ucuz seviyelerde hak edişinin altında ve hızlı primlenebilecek dört şirketi konuşmuş olduk. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Eğer faydalı olduysa kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Eğer katıl tarafına gelip yeni içerikler görmek isterseniz de yorumlar kısmından katıl linkimizle kayıt olabilirsiniz.
Midas'ı keşfetmek için kayıt işlemlerini tamamlamana gerek yok. Canlı veriye ulaşmak ve yatırımların potansiyelini görmek için telefon numaranı girmen yeterli. Şimdi bir Midaslı gibi sevdiğin şirketleri takip listene ekleyebilir, kayıt işlemlerini tamamladığında ise ücretsiz işlem hakkı kazanabilirsin.
on bir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.